İçerideyim.
İlk adım içerideki Amerikalı ajanları tespit etmek.
Buluşma saati ve noktası. Teyitli bilgi mi?
CIA'deki adamımıza güveniyoruz. İstihbarata göre Amerikalılar birazdan Kleopatra ile bir alışveriş yapacak. Çin hakkında önemli bilgilerin olduğu bir dosyaya erişmeye çalışıyorlar. Biz onları saf dışı bırakıp CIA gibi davranacağız.
Ne zamandan beri Amerikan istihbaratında adamlarımız var?
Kurulduğumuz günden beri.
Potansiyel hedefler var.
İkisi de geldi. Görmeyince gitmişler.
Saat 11 yönündeki adamla kadını görüyor musun?
Biçim olarak uygun. Ama gerçek bir çift olduklarını düşünüyorum. Dudak okuma sonucuna bakacak olursak...
Hayır, her seferinde aynı şeyi yapıyorlar zaten.
Adam kayınvalidesinden nefret ediyor. Saat 12 yönünde. Deri ceketli yalnız adam.
Hedefi gösteriyorum.
Sıradan bir avcı.
Cam kenarında oturan çift. Parmaklarında yüzük var. Adam devamlı dönüp kapıya bakıyor.
Demek ki birini bekliyorlar. Arkadaşları olabilir mi? Gördün mü?
Kadın adamın kahveyi nasıl içtiğini bilmiyor.
Bu da evli olmadıklarını gösterir.
Adamın peşindeyim.
Sonraki adımımız şu. CIA ajanlarının ses tanıma sistemleri var. Eğer Virginia'daki merkezden bilgi alacaksak adamı benim için konuşturman lazım.
Böylece sen de sesini kopyalayacaksın.
İçerideki ajanlarımız bizi merkez hatta bağlayacak. Ben de sonra klonladığım sesi kullanıp Amerikalı ajan gibi Kleopatra'nın bilgilerine ulaşacağım.
Anlaşıldı. Harekete geçiyorum.
Buğra, Eylül, sıra sizde.
Ay.
Çok özür dilerim, affedersiniz. Dalgınlık.
Tamam, önemli değil.
Ben dökülenlerin yerine iki kahve alayım size. Kendimi affettireyim.
Olur.
İki filtre kahve.
Tabii.
Güzel saat. Safir mi?
Safir. Titanyum kasa. Özel üretim.
Saatten anlarım. Ama bu saati kullanacak kadar zengin biriyle daha önce hiç tanışmamıştım.
Zengin değilim. Zengin dostlarım var.
Sizi çok seviyorlar o zaman.
Seviyorlar. Çünkü mecburlar. Müsaadenizle.
Gel. Uzay tamam mı?
Bravo Kurtbey. Sesi klonlamayı başardık. Şimdi sıra bende. Virginia'daki adamımıza iletişim kur. Sahadaki ajanların bağlı olduğu birimin numarası lazım.
Emredersiniz başkanım.
Tekrar kusura bakmayın.
Afiyet olsun.
Berlin operasyonu çıkmaza girdi. Tarif edilen kişi mekanda değil. Teyit için tekrar bilgi istiyorum. Berlin operasyonu çıkmaza girdi. Tarif edilen kişi mekanda değil. Teyit için tekrar bilgi istiyorum. Beyler, beni Virginia'ya bağlayın.
Emredersiniz.
Uyumaya başladılar mı?
Başlıyorlar.
Kahveniz.
Kurtbey, Kleopatra kırmızı etek ve siyah bluz giymiş.
Burada o tarife uygun tek bir kişi var. O da
65 yaşında değil. Belli ki durumda bir değişiklik var.
o olduğundan emin miyiz?
Teyidi kendim aldım. Kleopatra'yı onlar da tanımıyor. Ellerindeki tek bilgi kırmızı etek, siyah bluz.
Kahvemi yalnız içmek bende hep melankolik bir etki eder. Bana eşlik eder misin?
Birini bekliyorum.
Biliyorum Kleopatra. Onun için buradayım.
Bu hal sizde genel değil mi? Davet bile edilmeden bir kadının, genç bir kadının masasına oturmak.
Tipik bir Amerikan tavrı.
Amerika'nın şarkılarını dinliyorum. Dinliyorum çeşit çeşit ilahilerini.
Bu ne demekti şimdi? Kurtbey şifre. Aralarında bir şifre belirlemişler. Biz bunu nasıl atladık? Biz bunu nasıl atladık?
Afiyet olsun.
Tamircilerin şarkılarını. Her biri kendininkini söylüyor. Neşeli ve güçlü. Marangoz şarkısını söylüyor. Kalasını ya da kirişini ölçerken.
Başkanım, kullanılan dizeler Walt Whitman adında Amerikalı bir şairin dizeleri.
Walt Whitman mı? İlk defa duyuyorum.
Şanslıydık. Kurtbey şiirin devamını biliyordu.
Altay sen çok acayip birisin. Seni hala analiz edemedim.
CIA ile iş yapmak benim için her zaman çok keyifli olmuştur.
İstediğimiz bilgileri getirdin mi?
5 milyon dolarım hazır olduğunda.
En azından öncesinde içeriğini öğrenmek isterim.
Çin'le aranızdaki vergi savaşını tamamen bitirecek bilgiler. Çin hükümeti bazı teknolojik faaliyetlerini başka ülkelere taşıma kararı aldı. Bunu yaparken de bazı Amerikan şirketlerini paravan olarak kullanacak. Böylece sizin vergi duvarınızı yıkmış olacak.
Sen de o Amerikan şirketlerinin isimlerini bize vereceksin.
Siz de o şirketi ulusal güvenliği ihanetle suçlayacaksınız. Bence 5 milyon dolar yeter.
Para hazır.
Prensip gereği ilk temasta alışverişi tamamlamam. Size yeri ve saati bildireceğim.
Başka bir şey?
Kahveleri sen ısmarlarsın.
Buğra Eylül, kadını takip edin. Yerini öğrenmemiz lazım. Yarın ben onunla birlikteyken mekanına gidip kapsülü arayacaksınız.